Baba, konuşabilir miyiz biraz? Baba.
Konuşmayalım oğlum, konuşmayalım. Biz konuşunca ben seni eziyorum biliyorsun. Konuşmayalım en iyisi.
Baba deme böyle bak. Ömer de zaten yüzüme bakmıyor. Var sen yapma.
Orhan. Ay alsana çocuğu içeri. Niye bekletiyorsun soğukta?
Sen gir içeri ya.
Olmaz. Vallahi kıyamam. Hii, yavrum benim. Ay bakayım sana. Ay buz gibi elleri falan, burnu da kızarmış, yüzü de. Geç içeri oğlum sen, olmaz böyle.
Vallahi öyle oldu Ayten teyze. Ben cesaretimi toplayamadım babamla konuşmak için.
Orhan bak çok kızarım sana. Olmaz böyle ayrı gayrı.
Ayten bu ne yapmış biliyor musun? Ömer'le kavga etmişler. Çocuğu iteklemiş merdivenlerden aşağı hastanelik etmiş.
Olabilir. Hayır yani sonuçta isteyerek yapmamış çocuk değil mi oğlum? Hayır Orhan bunlar genç yani gençlikte olur şöyle. Biz yapmadık mı böyle şeyler? Yaptık. Olmaz öyle. Hadi yavrum geç sen içeri. Güzel güzel konuşun birbirinizi kalbini kırmadan.
Baba geçeyim mi?
Şuursuz hareketler yapmayacağına söz ver önce.
Söz yemin ederim bir daha yapmayacağım. Elini öpeyim.
Gel lan buraya gel.
Çok özledim.
Ay beni de ağlatacaksınız ya şu tabloya bak baba. Hadi geç içeri. Hadi yavrum hadi. Açsın değil mi oğlum? Ha? Aç mısın kuzum?
Açım da. Yiyebilir miyim baba?
Yersin tabii geri zekalı. Geç hadi içeri geç. Geç. Gir sen de.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.